Mücadele konusunda çok yüksek bir maçtı. <clears throat> Her maç gibi bu maç da bizim için çok önemli. Kupa fark etmez, lig hiçbir türlü fark etmez. Ee, Galatasaray oyuncusu zaten sahada yüzde yüzünü vermek zorundadır. Ben de ne olursa olsun yüzde yüzümü vermek zorunda kalıyorum. Ee, baskılar, eleştiriler her zaman olacak şeyler. Ben sahaya çıktığımda Galatasaray için, Galatasaray arması için her zaman yüzde yüzümü veriyorum. Ee, sakatlık konusunda bir sıkıntım yok. Ee, ufak bir pozisyon oldu. Böyle şanssızlıklar olur. Yani son bir ay içinde cidden önemli maçlarda e, süre buldum. Ama burası Galatasaray. Her maç bizim için e, çok önemlidir. <clears throat> Galatasaray'ın rakipleri zaten böyle rakiplerdir. Hangi maçta süre aldığım önemi yok. Ben sahaya çıktığımda Galatasaray için her şeyimi yapmaya hazırım. E, tabii ki mental açıdan zorlu bir süreçti ama e, yaşım on sekiz olması hiçbir önemi yok. Sahada çıktığımızda yaşın hiçbir önemi yok. Galatasaray taraftarı her zaman arkamdaydı. Ben Union maçı kırmızı kart yediğim zaman da arkamdaydı. Beni alkışlayarak gönderdiler. Bu yaşta bu tecrübelere sahip olmak çok önemli benim için. Bunun için de çok mutluyum. İnşallah adım adım daha iyi olacağım. Daha da gelişeceğim. Başta Apo abiyi söylemek zorundayım. Apo abi cidden mental açıdan da bana çok destek verdi bu süreçte. Onun da bazı yaşadığı tecrübeler var. Bana hepsinden aktardı. Sadece Apo abi değil, bu takımda herkes benimle konuştu. Günay abidir, Yunus abidir, yabancılardır. Yabancı Türk hiçbir türlü ayrılmıyor bizde. Herkes bana çok destek oldu. İdol konusunda <clears throat> yani Ramos'u çok izlerdim. Ee, burada Liverpool maçında Van Dijk'ı doksan dakika boyunca izledim. Çok beğendiğim savunmacılardır ama başta Apo abiyle Davinson'u söylersem daha iyi olur. Yani Galatasaray için hedefler bitmez. Ama inşallah e, bu takımda Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilmek çok büyük hedef. Zamanında UEFA Kupası'nı, Süper Kupayı kazandığımız gibi Şampiyonlar Ligi'ni de kazanırız. Çünkü biz Galatasaray'ız.